Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Yemez kanalımızda incir uyutması yapacağız arkadaşlar. Şimdi önce malzemelerimizi gösterelim, ondan sonra yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incir uyutması için gereken tek şey incir ve süt. Öncelikle incirlerimizi dörde bölüyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini böyle tek tek dörde böleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incirlerimizi kıydık. Şimdi bunu mikserden geçireceğiz. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir litreye yakın süt var. Bu kaynadıktan sonra incirlerimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, mikserden incirlerimizi geçireceğiz. Ama in, mikser biraz ses çıkaracağı için ben burayı keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar incirlerimizi çok az çektikten sonra içine bir, bir kepçe kadar sütü koyduk. Onunla beraber çektik. Daha iyi, daha iyi parçalandı gördüğünüz gibi. Şimdi sütümüz iyice kaynadıktan sonra incirlerimizi incir yani uyutmamız için onu incirler ekleyeceğiz. Ve arkadaşlar incir uyutmasının tok tutma özelliği olduğu için bunu diyabetler açısından da şekersiz yapıyoruz biz bunu. Hani diyabetler için çok rahat bir şekilde bu tarifi yapabilirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynayan sütümüzün içine incirlerimizi ekliyoruz. Arkadaşlar kesinlikle içine şeker eklemedik. Ayrıca un veya başka bir şey eklememize de gerek yok. İçine ceviz içi, yani badem içi falan atmak isteyenler atabilir tabii ki. Ona kendiniz karar verirsiniz. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar bunun özelliği hiç kesilmemesi için sürekli karıştırmamız gerekiyor. Ve hafif bir tatlı, yani böyle çok şekerli ol olmayacağı için diyabetler açısından çok iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uyutmamız kaynadı. Şimdi onları tabaklarımıza katıyoruz. Arkadaşlar bunu kaynatırken hiç durmadan karıştırmanız lazım, yoksa kesilebilir.
Ve siz isterseniz yani büyük tabaklarda koyabilirsiniz veya böyle küçük tabaklarda koyabilirsiniz. O sizin kararınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incir oyutlarımızı tabaklara kattık. Benim kullandığım malzemelerle on bir ta-, on bir tabak çıktı. Bunu on dakika önceden ısıttığımız iki yüz derece fırını kapattık. Ve şimdi içine üç saat kadar onun içindeki ısıyla beraber bastıracağız arkadaşlar. üç saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uyutma, incir uyutmalarımız hazır. Beni YouTube kanalından ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında tarifini vereceğim arkadaşlar. Şimdiden herkese bu tarifi deneyenler için afiyet olsun.